Evet gençler, en sevdiğim kısma geldik. Konuyu bitirdik. Şimdi test çözme, soru çözme zamanı. Biraz soru çözelim, şu konuyu bir pekiştirelim kimya kanunlarına. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Evet. Merhaba gençler, merhabalar, merhabalar. Şimdi en sevdiğim kısma geldik. Bitirdik üniteyi ve sizinle oturup güzel güzel ne yapacağız gençler? Soru çözeceğiz. Bugün yasalarla alakalı. Hadi bakalım. Şimdi soruya başlıyoruz hemen. Bileşiğin kütlesini vermiş ve kükürt sekiz elementini vermiş. Bu elementlerin kütlece birleşme oranlarını görüyorsunuz. Oluşan bileşiğin formülü acaba hangisi olabilir? Tamam. Şimdi arkadaşlar formüle ne yapalım biliyor musunuz? S'den X tane, A'dan A'dan da Y tane olsun. Formül böyle bir şey olsun. Peki. Şimdi o halde kütlece birleşme oranı kükürdün A denilen elemente birleşme oranını grafik bana söylüyor. Bakın diyor ki sen S sekiz elementinden sekiz gram kullanırsan, yani kükürt S sekizden sekiz gram kullanırsan A'dan da bak oluşan bileşik yirmi gram verilmiş. O zaman A'dan on iki gram kullanabilmişiz. Görebildik burayı değil mi? Heh, bir kere bu oranı yazdık. Sonra diyoruz ki bizim kütlece birleşme oranımız formül gereği X tane kükürdün kütle numarası kadardır. X mol kükürt kütlesi ve Y mol A kütlesi kadardır. Bakın atom kütlelerini vermiş bize. Ne güzel. Şu büyük S ve büyük A gördüğüm yere atom kütleleri on altı ve otuz iki yazacağım. Yani X çarpı on altı, A, otuz iki pardon, kükürt kütlesi otuz iki vermiş. Ha. Şuraya otuz iki yazalım gençler. Y çarpı A kütlesine de on altı vermiş. Eşittir diyoruz. Bu kütlece birleşme oranını da şurada sekiz bölü on iki bulduk. Hadi gel onu yazalım hemen. sekiz bölü on ikiyi. Bitti. X bölü Y'yi buradan çektim mi tamamdır bu iş. Hadi yapalım. Bir kere otuz iki ile on altı sadeleşti. Burada iki kaldı mı gençler? Tamam. iki ile de sekiz karşılıklı sadeleşir. dört kalır mı? Aman dört ile de on iki sadeleşti. Ne hoş. bire üç kaldı. Yani x bir iken y üçmüş. O halde formülü şuraya konuşursak x bir iken y üçmüş. S A üç diye var mı bir şık arkadaşlar? Aa var. İşte bu kadar. Soru ne vermiş ve ne istiyor ona göre orantı falan kuruyoruz. Anlaştık mı? Hadi geçelim.
Ne diyor bu soruda da bakalım. Sabit sıcaklıkta kapalı bir kapta A var, B iki elementleri var. Tepkimeye giriyorlar. Grafik böyledir. Hemen hemen A'nın B'ye ya da B'nin A'ya kütlece birleşme oranını hadi gelin bulalım. M B bölü M A. Grafiğe baktım. B'den ne kadar kullanmış gençler? kırktan sekize kadar kullanmış, harcamış. Yani evet otuz iki gram. A'dan ne kadar kullanmış? kırk gramın aman hepsini kullanmış. kırkı kullanmış. E o zaman sadeleştirin burayı. Hadi sekize bölelim dört, sekize bölelim beş. B'nin A'ya birleşme oranı bir kere dört bölü beş çıktı. Bu yanlış. Peki. Oluşan A B iki bileşiğinin kırk gramı A mıdır? Hay hay doğru. Çünkü kırk gram A harcandı. E, B'den de otuz iki harcandı. Artan madde olmasın diye kaba A'dan on gram mı eklesinler? Çünkü A bitmişti görüyorsunuz. Bak şimdi. Artan madde hangi elementten arkadaşlar? B'den. Kaç gram arttı? E, hocam sekiz arttı işte diyorsun. O zaman bak iyi izle. Eğer B'den sekiz gram artanı kullanmak istiyorsan, hani artmasın diyorsan, A'dan da onun iki katı on gram kullanmalısın. Yani kabın içine on gram A ekle bir zahmet diyoruz. E bu da onu demiş. on gram A eklenmelidir. Doğrudur arkadaşlar. Anladık mı burayı bilmiyorum. Anladık. Çok güzel, geçiyorum o zaman. Hadi bakalım. Bir örnek daha hemen. Kütlece birleşme oranları verilmiş. Sayıca birleşme oranları nedir? Tamam, yaparız. Şurayı yazmanız çok önemli arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. Bir bileşiğin kütlece birleşme oranı ki M X bölü M Y eşittir. Formüle git bakayım. X tane A'nın atom kütlesi, yani X çarpı A yazacaksın. Y çarpı B. Bakın birçok soruda burayı yazabilmeniz kilit noktadır. Çok önemlidir. Burayı yazdın mı? Şimdi sayıları yerine oturtur. Bak ne diyor? M A bölü M B otuz bir bölü kırk. Ay, şuralar A ve B'ymiş bu arada. A ve B elementleriymiş. Tamam. otuz bir bölü kırkı yazdım. Eşittir. E bana sayıca mollerini soruyor. Gençler X ve Y'yi soruyor. Bilmiyorum. Atom kütleleri bak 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 burada verilmiş. A otuz bir grammış bir molü. B de on altı grammış bir molü. Tamam, bitti. Bak otuz birler karşılıklı gider. on altıyı sekize böleriz iki, sekize böleriz beş. ikiyi de karşıya yukarı atarız. Hani içler dışlar çarpımı yaparız ya. X ve Y'yi yalnız bırakmak için ikiyi yukarı atıyorum arkadaşlar. iki bölü beş çıkıyor. Bu ne demek? X iki tane, Y beş tane. Yani iki bölü beşi sormuş direkt, uzatmayalım Adana. Bu kadar. Hadi bir soru daha hemen.
yetmiş beş gram bu bileşiği elde etmek için elementlerden ne kadar gerekir? Aman çok kolay. O zaman kütlece birleşme oranını bulalım. Alüminyumun kütlesinin kükürdün kütlesine oranını bulalım hemen. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz önceki sorudaki gibi. Kaç tane alüminyum var burada? iki tane alüminyum. Yani iki tane yirmi, yirmi yedi. Evet. Alt tarafını yazacağız. üç tane otuz iki. Heh, bir bu oranı bulalım gençler. Sadeleştiriyoruz, görüyorsunuz dokuz. iki ile de otuz iki sadeleşiyor on altı. Şimdi bunların tepkimeye girme oranları dokuz on altı. Yani dokuz elma on armut istiyor arkadaş tepkimenin olması için. Yoksa tepkime olmaz. Buradan ne kadar bileşik oluşur arkadaşlar? yirmi beş, toplamı yirmi beş yapar. Ama sana ne diyor soru? yetmiş beş gram ürün elde et diyor. Bileşikten yetmiş beş gram olsun diyor. Farkında mısın? üç katı. O zaman al bakayım üç katı kadar alüminyumunu. Yani yirmi yedi. üç katı kükürt. Efendim? kırk. Heh, kırk sekiz. Bunları kullanmalısın. Bitti. yirmi yediye kırk sekiz. Bak cevap Ceyhan. Arkadaşlar hatta bu soruyu daha da ileri götürüyorlar. Diyorlar ki başlangıçta eşit kütlelerde alırsan hangi elementten artma olur? O zaman sen derdin ki kırk sekize kırk sekiz alırım. kırk sekizin yirmi yedisini kullanır alüminyum, kalanı artar diye geçerdik. Ama öyle bir şey sormamış burada tabii. Burayı sileyim. Anlaştık umarım. Tamam. Hemen bir diğer soruya da bakıyoruz. Diyor ki eşit kütlede A ve Y iki elementlerin tepkimesi sonucu yirmi iki gram bileşik oluşuyor. Tamam. Formülü gördün mü? A Y iki. Hemen bu formülün elma ve armut oranlarını bir bul bakayım. Kütlece birleşme oranları ne çıkacak? E bir tane A var hocam diyorsun. İki tane de Y var. A ve Y'nin kütle numaraları bak burada. O zaman bir tane on iki, iki tane on altı ile çarptın. Sadeleştir çabuk çabuk çabuk. Şurada altı kaldı. Bir daha ikiye böl ikisinde üç bölü sekizi gördün. Heh, bu kurala göre bileşik oluşur. Yani üç bölü sekizi şuraya yazıyorum. Topladın on bir gram bileşik eder. Ama sana soru yirmi iki gram oluştur diyor. Gördün mü? Bak orada yazıyor. O halde iki katı kadar X A'dan kullandın. Yani altı gram. Y'den de iki katı kadar efendim on altı gram kullandın. Bunlar tepkimeye girdi. Ama sana başlangıçta eşit kütlede kullan diyor. Kaça kaç alırsınız gençler? altıya altı alırsan yetmez Y'ye. on altı istiyor o. O zaman on altı gramı on altı gram kaba koy. Bu on altının hepsini harcasın. Bu ise on altının altı gramını harcasın. Kalan on gramı çöpe gitsin, artsın yani. O halde A'dan on gram artar. Eğer bunu soruyorsa bakalım.
Bir kere başlangıçta alınan toplam madde vallahi on altıya on altı idi. Toplamı otuz iki. Hay hay doğru. Sınırlayıcı bileşen biten maddedir. Kim bitti gençler? E, Y bitti. Tabii ki Y iki maddesidir. Tamam. Oluşan bileşiğin kütlece birleşme oranını biz bulduk üç bölü sekiz diye. O da doğru. Evet, cevabımız Edirne. Son sorudayız. Tamam mı arkadaşlar? Herkes takır takır yapacak bu soruyu. Hadi bakalım. Tepkimeye göre reaksiyona giren C iki H altı bileşiğinden kaç gram karbon atomu bulunur? Aman ne kolay. Kütle korunmaz mı arkadaşlar? Bakın tepkimenin sol tarafı toplam kaç gram? yirmi iki, on üç buçuk daha otuz, otuz beş buçuk bence. O zaman sol tarafta otuz beş buçuk etsin. O zaman A'ya kaç gram verelim arkadaşlar? otuz beşten yirmi sekizi çıkarır mısınız? yedi, yedi buçuk mu? Tamam. yedi buçuk gram verirsek yirmi sekiz ile yedi buçuğun toplamı otuz beş buçuk yapar bence de. Tamam. Şimdi ne kadarı karbon buranın? Onu soruyor. O zaman git kütlece birleşme oranını bir hesapla hemen. Ne diyeceksin? Hocam iki tane karbon on iki. altı tane hidrojen yani bir. Ne çıktı bu oran arkadaşlar? Efendim iki ile altı sadeleşti üç. on iki ile de üç sadeleşti dörde bir. Tamam. Ee, buradan ne kadar bileşik oluşur? beş. Ama sana yedi buçuk gram oluştur diyor. yedi buçuk acaba beş kaç katı? on beş katı, bir buçuk katı değil mi? O zaman dördün bir buçuk katını al altı. birin bir buçuk katı, e, bir buçuk. Bunları kullanmalıyız. Bana ne soruyor? Ne kadar karbon kullandın? E altı gram. Bitti. altı gram karbon kullanırsak olur bu iş diyoruz. Çok soru çözerseniz hem sayılara aşina olursunuz, hem daha pratikleşirsiniz, hızlı hızlı yaparsınız. Lütfen bol soru çözün, olur mu arkadaşlar? Ve de ben bu soruları Aydın Yayınları'ndan aldım. Teşekkür ediyorum yayın sahibine de. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.